Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Yine çiçekler dolu bir videodayız. Bauhaus'a geldim arkadaşlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesi bakalım yeni çiçekler getirmişler mi? Gelin hep birlikte bakalım.
Hiç fark etmez. Hangisi
Şu an çok kayda değer bir sukulent yok arkadaşlar. Ama yeni kaktüsler var. Şimdi onları göstereceğim size. Şunlar güzel.
Evet, o da olsun. Tamam, fark etmez.
15 liraymış bunlar.
Beyazların hepsini alalım şöyle. Burayı mı? Üçünü de alalım.
Şöyle renkli havarçalar var ama bunları sevmiyoruz renkli olduğu için. Şu küçük kaktüsleri de göstereyim size.
30, 40, 50, 70,
80. Açar mı 2000'e?
2000 açmaz. 2000 açmaz ya, çok çok.
Tamam.
Açmaya açar da 2000 açmaz.
Tamam, hadi.
Evet, kalp kaktüsler yine var. 135 liraymış. Ben size yeni gelen kaktüsleri göstereyim şöyle. 150 lira arkadaşlar. Bence fiyat gayet iyi. Pahalı demeyin arkadaşlar. Çünkü bunları 200-300'e satıyorlar. Bu boyda, bu formda. Bakın bir saksıda 3 çeşit yapmışlar. Şöyle. Şöyle var. Şöyle var. Şimdi bir tanesini çıkartıp gösterebilsem size boyunu. Şöyle. Böylece 150 lira.
Şöyle havartiya türü var. Agave. Bar ağaçları var. Bir de karşıda var birkaç kaktüs, onu da göstereyim. Bunlar 85 liraymış. Top top olmuşlar, çok güzel.
Bu neymiş ya gördün mü? Bunu boyamışlar değil mi?
Boyamışlar.
Kedi
Şurada Europea kaktüsler var. 390 lira. 1 metre olmuşlar neredeyse. Evet, şimdi bakalım salon çiçeklerimize. Hoyalar var. Hoya mum çiçeği. Bunlar 180 liraymış arkadaşlar. Askılı saksılarda. Şöyle resmini de koymuşlar çiçeği. Şöyle sıradan göstereyim ben size. Burada orkideler var. 575 lira. Mavi orkideler. Lilyum starlar var. Henüz tomurcuktalar. Bayağı büyük boy. Şöyle orkideler. Bunlar 495 lira. Pembe, sarı, beyaz, lila rengi, eflatun. Şöyle. Çok güzelmiş. Evet, diğer tarafa bakalım. Evet, burada sefleralar var. Marginatalar. İkiliymiş bunlar şöyle. Salonda çok güzel durur bunlar, ofislere falan. Şurada barış çiçekleri. 355 lira. Lilium Star'ın bir küçüğü 175 liraymış burası. Paşa kılıçları 135 lira.
Şöyle. İşte çok güzel bir bitki. Fiyatına bakalım. 650 lira. Evet. Kalanşalar. Az önce burada daha çok kalanşo vardı. Hepsini bir aldılar arkadaşlar. 55 liraymış burası. Şöyle pembeleri var. Beyaz. Sarı. Menekşelere bakalım. Şöyle bir sürü menekşe var. Menekşeler 95 liraymış arkadaşlar. Pembe ağırlıklı var daha çok. Şöyle karşıdan da göstereyim. Evet. Bu Yasemin çiçeği. Çok güzel şey yapmışlar böyle. Yuvarlak demirden. Sarması için askı yapmışlar. Çiçeği çok güzel oluyor ama açan yok şu anda. Şurada kauçukları göstereyim size. Siyah kauçuk 405 lira. Ama çok güzel. Yeşili de var, siyahı da var. Şurada yuka türleri var. Evet. Sarmaşık sevenler. Bu kadar 500 liraymış. Şöyle bir göstereyim.
Şurada zamiye var. Simetrisine bakın, çok güzel. 435 liraymış. Koyu yapraklı da var. Evet, küçük kauçuklar da varmış. 200 lira burası. Burada da zamiye var. 305 lira. Biraz daha küçük herhalde. Drakanalar. Şu çift renkli. 150 lira. Evet, yılbaşı çiçekleri 90 liraymış arkadaşlar. Ne güzel tomurcukları. Açmamış olanlar da var. Şöyle. Evet. Kahve çiçeği demiş. 90 lira. Şöyle mini orkideler var. Çok güzel. Ne kadarmış bunlar? 280 lira. Beyaz ve pembe var. Şuna bakalım mı? Çok güzel. Pilyalar. Fittonia. Şurada etobur bitkiler var. Meraklısına. Ben sevmiyorum. Guzmanyalar. Şurada da Drakana Compact varmış. 90 lira. Çok güzel bir bitki ya. Şöyle döne döne büyüyor. Çok güzel. Koyu yeşil de varmış.
Yaprak güzeli demişler mi? 155 lira. Kuşkonmaz. Ne kadar narin gözüküyor. Ne kadarmış? 135 lira. Ananas var. 260 lira. Yine yukalar. Marginata. Şöyle. Evet. Kauçuklara bakmıştık. Şurada renkli doğa çiçekleri var. Burada mini kalanşolar var. 30 lira. Fil kulağı 320 lira demiş. Ama sanki biraz burada salmışlar mı kendini? Evet, tarliçe ne kadarmış? 310 lira. Yaprakları biraz zarar görmüş. Deve tabanları. Bayağı uzun boy ama 285 lira. Hem ambalajın içinde hem kapalı alanda. Bunlar biraz salmışlar. Hemen bahçeye de bakalım. Neler var burada. Karanfiller varmış arkadaşlar. 65 lira burası. Sümbüller var. 40 lira. Şöyle bahçesi olanlara, balkona müsait olanlara. Çilek de gelmiş. 20 lira. Şöyle. Burası 45 lira. Şöyle yazmışlar. Kamelyalar var. Çok güzel ama fiyat böyle. Şöyle arka tarafa bakalım.
Nergisler var. 65 lira. Şöyle dörder tane. Kampanula 80 liraymış. Şöyle sıklamenler var. Pembe renk. 75 lira.
Şu büyük olunca o kadar güzel olacak ki güzel. Mezarlıkta gördüm ben bunu. Neydi bunun adı? Hayır kız, bu bildiğin bunu çok güzel var. Bak şu, şu, şu. Şakayık, evet.
Çufalar burada da var. 35 liraymış. Pembe ve mavisi var. Şöyle şakayıklar. 175 lira ama büyük boy. Çok güzel. Bunlar gül fidesiymiş. Parafinli gül yazmışlar. 215 lira şöyle. Telgraflar.
O şey ayva ölürse oraya ters aşı karadut mu yapsak diye düşündüm.
Evet, Bauhaus bu hafta böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar çiçekler dolu videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.